Herkese merhabalar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Eğer bu video karşınıza çıktıysa boyun gerginliği olanlara yönelik on saniyelik bir gevşetme yapacağız. Lütfen geçmeden benimle birlikte uygulama yapın. Sizden ricam çok basit, hiçbir ekipman kullanmadan, mümkün olduğunca duruşuma dikkat ederek başımı sağ tarafa doğru alıp başımın üstünden hafifçe destekleyip burada ona kadar bekleyeceğim. Boynumun diğer tarafındaki o gerilmeyi hissedeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça elimi kaldırdım. Orta hatta geldim. Aynı şeyi hemen diğer taraf için uygulayacağım. Başımı gidebildiği kadar diğer tarafa götürüp üstünden tutup hafifçe elimin ağırlığını bırakıp on saniye bekliyorum. Çenemin altının, boynumun ne kadar güzel gevşediğini hissedeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Elimi kaldırdım ve boynumu orta hatta getirdim. Eğer fayda gördünüz ve daha fazlasını istiyorsanız, isterseniz yirmi beş otuzar saniyelik uygulamalarla o bölgeleri çok daha iyi gevşetebilirsiniz.